Değerli kardeşlerim, bugünkü uygulamamız Ettehiyyatu duası. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce elif var, üstünde T harfine bağlıyoruz. Et, T, Hi, Ya, Tü, Lil, La, Hi, Ves, Sa, La, Va, Tü. Okurken acele yapmayalım. Vet, Tay, Yi, Ba, Tü, Es, Se, La, Mu, A, Ley, Ke, Ey, Yü, Hen, Ne, Bi, Yu, Ve, Rah, Me, Tul, La, Hi, Ve, Be, Re, Ke, Tü, Hü, Es, Se, La, Mu, A, Ley, Na, Ve, A, La, İ, Ba, Dil, La, His, Sa, Li, Hin, Eş, He, Dü, En, La, İ, La, He, İl, Lel, La, Hu, Ve, Eş, He, Dü, En, Ne, Mu, Ham, Me, Den, Ab, Dü, Hü, Ve, Ra, Sü, Lü, Hü. Bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin sevgili Allah'ım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.